Türk Halk Top Dansları Topluluğu kız ekibimize çok te- çok teşekkür ediyoruz. Şimdi
Halk oyunları denildiği zaman çoğunlukla aklımıza az önce izlediğiniz gibi sahne performansı ve gösteriler geliyor. Oysa bu işin artistik kısmı, onun ötesinde hazırlık sürecinde çok yönlü olarak insana, insanlara, uğraşanlara katkı sağladığını söylememiz lazım. on dakika, on beş dakikada bitirdiğimiz şu gösterinin arka planında aylar, haftalar, saatler yatıyor. Bıkmadan, usanmadan emek veriliyor, bir şekilde fedakarlıkta bulunuyor. Halk oyunlarının insanın hayatından ortaya çıktığı, tarihsel bir derinliğinin olduğu, insanların geçmişte yaşadıkları olayları, sevinçleri, hüzünleri, felaketleri, coşkuları hareketlerle ritmik bir biçimde, düzenli bir biçimde sunma, dile getirme, yapıp gösterme biçimine biz halk oyunları diyoruz. Her bir bölgesinde farklı halaylar, horonlar, zeybekler, barlar, karşılamalar, daha da ayrıntılandırabileceğimiz oyunlar çıkar karşımıza. Halk oyunlarının birçok açıdan insanları geliştirdiğini söyleyebiliriz. Bir defa bilişsel açısı, açıdan insanın gelişimine büyük katkılar sağlıyor. Ne yapıyor? Çok yönlü düşünmeyi sağlıyor. Az önce izlediniz, bir model olarak gördünüz. Çocuklar burada e, oynarken efendim hem figürleri düşündüler, hem müziği düşündüler, hem ritmi düşündüler, hem sahneyi nasıl kullanacaklarını düşündüler. Hepsini dikkat ederseniz aynı anda düşündüler ve uygulamaya geçirdiler. Bu ezbere, mekanik yürütülen bir şey değil.
Hem zihinsel performansa hem duyuşsal özelliklere dayanan bir etkinlik. Yine figürleri hatırlama, tanıma becerisi kazandırıyor. Hareketler geliştiriyor. El, kol, ayak, bazen mesela özellikle bir topluluk karşısına çıkarken nasıl yürüyeceğimizi şaşırıyoruz. O bir sosyal medyada acemi asker var. Görüntüsü var. Herkes gayet düzenli bir biçimde yürürken onun kollar başka, ayaklar başka vesaire. İşte halk oyunları insanların o savrukluğunu, o düzensizliğini ortadan kaldırarak hareket bütünlüğü, vücudun bir bütün halinde yürütülmesini sağlıyor.